Biz İkimmiz kanalından herkese selamlar arkadaşlar. yirmi altı Nisan iki bin yirmi bir, yani bugünkü koronavirüs tablosu açıklandı. Dilerseniz tabloyu birlikte inceleyelim. Bugünkü yapılan test sayısı iki yüz altmış sekiz bin sekiz yüz doksan üç. Bugünkü hasta sayısı iki bin yedi yüz on altı. Vaka sayısı otuz yedi bin üç yüz on iki. Bugün toplam vefat sayımız ise üç yüz elli üç. İyileşen hasta sayımızda ise kısmi bir azalma var, kırk sekiz bin yirmi yedi. Evet, geçtiğimiz günle yani yirmi beş Nisan ile kıyaslayacak olursak iyileşen hasta sayımızda üç binlik bir düşüş mevcut. Maalesef ki en üzücü bölüm olan vefat sayımızda bir artış mevcut. Dün üç yüz kırk yedi olan vefat sayısı bugün üç yüz elli üç. Test sayımızda sekiz binlik bir artış var. Dün iki yüz altmış bin iki yüz seksen test yapılmıştı. Bugünkü test sayımız ise iki yüz altmış sekiz bin sekiz yüz doksan üç. Bugünkü hasta sayımız iki bin yedi yüz on altı idi. Dünkü yapılan hasta sayımız ise iki bin sekiz yüz bir. Vaka sayılarımız düşüş devam ediyor vaka sayılarımızda. Bugünkü vaka sayımız otuz yedi bin üç yüz on iki. Dünkü vaka sayımız ise otuz sekiz bin beş yüz elli üçtü. Ağır hasta sayımızda da kısmi bir düşüş var. Ağır hasta sayımız dün üç bin beş yüz doksan iken bugün üç bin beş yüz altmış üçe gerilemiş bulunmakta. Hastalarda zatürre oranında da kısmi bir düşüş yaşanıyor. Dün iki virgül dokuz olan zatürre oranı bugün iki virgül dörde geriledi. Güncel olaylardan anında haberdar olabilmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Gördüğünüz üzere beş yüz on sekiz abone olduk sizler sayesinde. Yeni hedefimiz bin abone. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız hedefimize en kısa zamanda ulaşabiliriz. Haberlerimizi en hızlı ve en doğru şekilde sizlere ulaştırıyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Mutlu akşamlar.